Türk dünyasının bir bütün olduğunu, Kırım meselesinin, Kafkas meselesinin, Balkan meselesinin, Kıbrıs meselesinin aslında bu bütünün parçaları olduğunu görmemiz ve meseleye bütüncül bakmamız gerekiyor. Yani sadece Kırım meselesi olarak değil, Kıbrıs meselesi, Kafkas meselesi olarak değil, emperyalizmin bu coğrafyalardaki emelleri ve bu emellere karşı ne yapılabileceğini dikkate almak gerekiyor. Gençlerimizin daha geniş bir çerçevede bir milli şuur içerisinde meseleye bakması gerekiyor. Çünkü Çarlık'tan Sovyet Rusya'ya bir şey değişmemiştir ve emperyalist politikalar devam ettirilmiştir. Efendim 90'lar sonrası, 1990'lar sonrası halkların bağımsızlıklarını kazanması sonrasında bir şey değişti mi? Değişmediğini aslında görüyoruz. Kırım üzerinde son yaşananlar bu politikaların aslında uzun süreden beri devam ettiğini ve bundan sonra da devam edeceğini. Dolayısıyla bu çerçevede milli şuur sahibi gençlerimizin Kırım tarihini, efendim Kafkas tarihini, Balkan tarihini hiç olmazsa temel çizgileriyle bilmeleri ve bunların aslında bütüncül bir karakter arz ettiğini bilerek ne yapılması gerektiğini, yani bu coğrafyalarla ilgili emperyalizme karşı koyabilmek adına ne yapılması gerektiğini düşünerek kendilerini yetiştirmeleri gerekiyor. Tabii temel kaynaklardan, doğru kaynaklardan beslenerek bir milli şuur sahibi olmaları gerektiğini düşünüyorum.